Biz ruhsal olarak karşılaştığımız herhangi bir durumda bununla ilgili mutsuz olma haline geçtiğimizde bir yargı açığa çıkarıyoruz. Çünkü neden? O anki durumla ilgili memnuniyetsizliğimiz var ve bir yargı açığa çıkıyor. O yargının sonunda bir sürü sonuçlandırma açığa çıkıyor. Ve o sonuçlandırma ve yargı enerjetik olarak bedenimizle deneyimlediğimiz için burayı, bedenimizin ona bağlı, o çakrayla bağlantılı herhangi bir organında bir durum olarak hapsoluyor. Eğer onun üstesinden bedensel olarak gelemezsek de işte hazin son hastalık olarak tezahür ediyor. Ve biz artık son evrede o açığa çıkmış hastalık haliyle mücadeleye başlıyoruz.